Merhaba Aslan Burçları. Hayalleriniz, hedefleriniz nedir? Onlara bir bakacağız bu açılımda. Ve acaba tarot size bu konularda hangi tavsiyeleri veriyor olacak? Evet, öncelikli olarak gündeminize bakacağız. Nedir acaba içinde bulunduğunuz durum ya da sizin için önemli olan odağınızdaki konu nedir acaba? Şimdi değnek dörtlüsünü görüyoruz bakın. Bir mola zamanını ifade eder, bir dinlenme zamanı. Ama işte yapılması gereken işler yapılmıştır fakat yeni bir süreç başlayacak. Yeniden yapacağınız bazı işler var. Bu arada artık bir dinlenmeye çekilmişsiniz. Bu hafta sonu tatili de olabilir. Emeklilik günleri de olabilir. Tabii ki onu da ifade ediyor. Yalnız burada tabii tamamında dinlenerek geçiremeyeceğimizle ilgili bir uyarı içerir değnek dörtlüsü. Siz her ne kadar burada dansın, müziğin, eğlencenin eşlik ettiği güzel bir mola zamanında olsanız da yapmanız gereken bazı şeyler olabilir, sorumluluklarınız olabilir. Ya da yeni başlayacak bu süreçle ilgili olarak bazı planlamalar ya da organizasyonlar yapmanız gerekiyor olabilir. Bu konularda belki de bir haber alırsınız, bir gelişme olur, bilgilendirilirsiniz. Bunları ihmal etmeyin diyor. Çünkü bu yeni süreçle ilgili olarak aslında hazırlıklı olabilmeniz için yapmanız gereken şeylerin ne olduğu konusunda biraz düşünmeniz de gerekiyor olabilir. Ya da belki de hani birçok kişiye ulaşmanız gerekiyor olabilir. İlgili olan kişiler kimlerse, burada belki de birlikte hareket edeceğiniz kişiler vardır. Yani bunlara ulaştığınızdan emin olun diyor değnek dörtlüsü. Gelelim nedenine. Tabii burada şunu da söyleyeyim aslında. Mesela burada eğer ki yeni başlayacak süreçle ilgili olarak bazı fikirleriniz, düşünceleriniz olabilir ama belki gereksiz bulabilirsiniz ya da destek görüp görmeyeceğinizle ilgili endişeleriniz olabilir. Ama burada eğer bir grubun faydası söz konusuysa bunu mutlaka dile getirin ve destek göreceksiniz diyor değnek dörtlüsü.
Şimdi bunun sebebine geldiğimizde bakın. Kupa dörtlüsünü görüyoruz. Biraz kafanız karışık gibi burada aslında. Ne istediğiniz konusunda çok da emin gözükmüyorsunuz burada. Yani bir şey olsa da siz mutsuz olacaksınız. Olmadı yine mutsuzsunuz mesela. Yani böyle bir durum yaşıyor olabilirsiniz. Belki de işte bu hani tatile girdiniz, bu mola zamanındasınız ya da bir emeklilik söz konusu vesaire. Hani bu olsa da olmasa da yine de sizde bir tereddüt durumu söz konusu. Ya da mesela işte burada hani olmasını istediğiniz bir şey olmuştur. Ama tahmin ettiğiniz gibi mutlu değilsiniz, coşkulu değilsiniz. Yani bundan kaynaklı bir can sıkıntısı var. Mesela burada hani daha önce de verdiğim bir örnek vardı. Diyelim ki bir evim olsun istiyorsunuz. Yani oldu, tam o anda diyorsunuz ki ya bahçeli bir ev olsun istiyordum ben. Yani burada ulaştığınız şey sizi ulaştığınız anda tatmin etmiyor, mutlu etmiyor gibi bir durum var burada. Yani bunun en azından yani belki de tespit etmeniz önemlidir. Hani içinde bulunduğunuz ya da elde ettiğiniz şeyin ne kadar önemli olduğunun farkına varabilirsiniz. Tabii burada karşınıza belki ufak tefek şeyler çıkar, sizin neşenizi yerine getirecek ama sonuç olarak siz bu içinizdeki karışıklığı çözmeden o eski neşenizi elde edemezsiniz, onu bulamazsınız bir türlü. O yüzden bu konularda düşünmekte fayda var. Yani ben ne istiyorum tam olarak? Ne olduğunda ben mutlu olacağım? Belki de bu soruları sormanız gerekiyor kendinize ve ondan sonra da harekete geçmeniz gerekir der Kupa dörtlüsü. Bakalım şimdi bu konularda acaba sizin beklentileriniz nedir? Ve bununla ilgili tavsiyeler nelerdir acaba? Evet, şimdi bakın. Bir değişim dönüşüm yaşamış olabilirsiniz siz. Yani işte bu belki de o kafa karışıklığından kaynaklı. Ve burada artık hani bir süreç başlamış, değişim başlamış, bu konuda yapacağınız bir şey yok diyor. Kılıç altılısı, sanki istemeye istemeye de gidiyorsunuz. Yani öyle bir durumda var burada. Ve burada tabii ki biraz olaya geniş açıdan bakın. Büyük tabloyu görün der Kılıç altılısı. Aslında siz bunu yapmak konusunda da beceriklisiniz. Yani geriye çekilip olaylara şöyle bir sakince, soğukkanlı bir şekilde değerlendirme yeteneğine sahipsiniz. Ve aslında belki de başkalarının görmediği şeyleri fark etmiş de olabilirsiniz. O yüzden burada direnmeyin diyor. Çünkü bulunduğunuz yer dalgalı denizler.
Ama gittiğiniz yer durgun, sakin, huzur dolu bir yer. Sonuç olarak alışkanlıklarınızı belki de bırakmak istemediğiniz için, ondan korkuyor olduğunuz için, yeni bir yere doğru gittiğiniz için bu sizi endişelendiriyor olabilir. Fakat bu gittiğiniz yer gayet iyi. Sakın geri dönmeyin diyor. Karar verin ve sakın geri dönmeyin diyor kılıç altılısı. Dediğim gibi yani bu konuda bir değişim dönüşüm yaşıyor gibi gözüküyorsunuz burada. Bazı şeylerden uzaklaşıyorsunuz. Yavaş yavaş bir uzaklaşma. İşte belki de burada hani bu kafa karışıklığından uzaklaşacak olabilirsiniz. Çünkü yeniye yer açılıyor diyor. Bakın ölüm kartını gördüğümüz anda şunu bilmeliyiz ki hayatımıza yeni bir şeyler girecek ya da yeni insanlar girecek. Eskilerden, eski konulardan, efendim eski kişilerden yavaşça uzaklaşırız. Çünkü yer açılacak. Yeni için yer açılacak. O yüzden hani bu değişim dönüşüm konularından korkmayın diyor. Ve Zafer'in kartında görüyoruz zaten, bakın kılıç altılısının gittiği yer. Yani burada daha önce almış olduğunuz bir kararı uygularsınız. Burada tereddütleriniz olsa da muhalif olan çok fazla kişi olabilir. Her ne olursa olsun burada kararınızı uygularsınız ya da daha önce başlattığınız bir işi tamamlarsınız ve burada bir zafer duygusu hakim olur size. Zaten değnek altılısı diyor ki yani siz önemli bir şey başardınız. Kendinizi takdir edin. Özgüveniniz arttıysa da bu konuda haklısınız diyor. Fakat burada bir yandan da bir yalnız hissedebiliriz kendimizi. Ya da mesela burada bir tereddüt, yanlış bir şey mi yaptım acaba şeklinde bir durum söz konusu olabilir ama burada itibarınız da arttı diyor. Yani değnek altılısı, o konuda bir şüpheniz olmasın. Hani her ne kadar başkaları size belki de şüpheyle bakıyorlar, sizin kararınıza uymadılar ya da onaylamadılar. Bazı soru işaretleri olduğunu söylüyor belki de çevrenizdeki kişiler ama sonuç olarak onlar henüz hazır değiller diyor. Yani sizi anlama ya da sizi onaylama konusunda biraz zaman geçmesi gerekiyor ve sizi anlamaları için onlara biraz müsaade edin diyor. Ama her ne olursa olsun kararınızın arkasında durduğunuz için de yani sizi içten içe de alkışlıyorlar diyor. Şimdi sonraki etaba gelecek olursak belki de bu konunun devamıdır ya da başka istediğiniz şeylerle ilgili de olabilir. Şimdi burada bakın bir olaylar zinciri var gibi gözüküyor. Şimdi bir sonuna gelmiş olduğunuz konuyla ilgili yine bu konunun devamı gibi geldi bana. Şimdi kılıç onlusuyla başlayalım. Şimdi düşe kalka ilerlenmiş olan bir konuyla ilgili olarak artık son darbeyi aldınız. Artık bir bitiş var gibi gözüküyor burada. Yani bu zaman içerisinde Hani ite kaka ilerlenen bir konuyla ilgili olarak artık olmuyorsa olmuyor noktasına gelmişizdir. Bir durma noktasına gelmişizdir. Artık daha fazla ilerleyemiyoruz. Şimdi her ne kadar bu üzücü bir durum gibi gözükse de en azından belirsizlik bitti diye sevinmeniz gerekir diyor. Çünkü siz bunu bekliyorsunuz zaten. Ama bu ruh halinden kolaylıkla da çıkacaksınız. Ama sonuç olarak burada bir süreliğine en azından hiçbir şey yapmayın der. Hani bu olmuyorsa olmuyor noktasına geldikten sonra. Ve planlarınızı da yapmaya başlayın diyor. Yani siz ne yapacaksınız bu aşamada? Hani bu konuda aslında istiyorsanız yine ilerlemeye devam edebilirsiniz. Sonuçta kılıç kartlarının son kartı değil bu. Zirve olsa da hani bir şeyleri görmek açısından artık bir zirvedir elbette ama sonuç olarak daha kılıç prensi var, kılıç kraliçesi var, kılıç kralı var. Yani burada isterseniz bu hikayeyi devam ettirebilirsiniz ama bunu devam ettirmek istemezseniz de kimse size bir şey söyleyemez diyor. Kılıç onlusu belki de böyle bir beklenti yoktur. Ondan kaynaklı ya da buna hakkı olmadığını düşünüyordur mesela ilgili olan kişilerin. O yüzden burada mantıklı düşünün. Yani duygusal kararlar vermeyin burada. Mantıklı düşündükten sonra her ikisini de yapma kudretine sahipsiniz siz diyor kılıç onlusu. Yalnız burada tabii düşünülmesi gereken şey, şimdi bu duruma gelmenizin bir sebebi de siz olabilirsiniz. Geçmişte yaptığınız ya da yapmadığınız bazı şeyler, söylediğiniz ya da söylemediğiniz bazı şeyler de sizi bu noktaya getirmiş olabilir. Eğer kendi payınızı kabul ederseniz burada daha sonra kendinizi tekrar bu duruma düşürmemiş olursunuz. O açıdan faydalı olabilir. Şimdi bu konunun neticesinde yalnız bir çözüme ulaşacaksınız gibi gözüküyor. Kılıç asını görüyoruz bakın. Burada bulutların arasından bir el fırlıyor ve taç var yani kılıcın tam da tepesinde. Şimdi bir durma noktasını anlatır yine burada kılıç ası. Yani yapmak istediğimiz bir şeye başlarız. Ondan sonra bir noktada tıkanır kalırız. Yani kilitlendik kaldık, artık ilerleyemiyoruz. Yani burada kılıç onlusunda bahsedilen konunun devamı bu. Şimdi burada ilerleyebilmenin şartı öncelikli olarak bunu zihninizde çözün diyor. Şimdi ve yine duygusal olmayın. Bazı istekleriniz vardır. Belki de söylemek istediğiniz, yapmak istediğiniz bazı şeyler vardır ama burada mantıklı olmanız gerekiyor. Yani her ne kadar hayaller, hedefler dedik buna ama mantıklı düşünerek de bunlara ulaşabiliriz elbette. Sonuç olarak burada o şekilde hareket ettikten sonra aynı zamanda dediğim gibi bunu gözünüzün önünde canlandırın. Önce zihninizde bitirin bu işi diyor. Aşamalarıyla belki de bunu hayalinizde canlandırın. Ondan sonra da uygulayın. Aynen o şekilde olacak diyor. Yani ne düşündüyseniz bunu uygulayabileceksiniz, gerçekleştirebileceksiniz. Zafer sizin olacak diyor orada.
Ve bu sizi biraz endişelendirip bir vesvese haline sürükleyebilir bakın. Dediğim gibi burada bir olaylar zinciri gibi kılıç onlusu geldi buraya, kılıç asını ortaya çıkardı. Ondan sonra da şeytanı, onu işaret ediyor. Bir vesveseli durum, bir negatif duygu yükselir ve biz bununla mücadele etmek konusunda kendimizi çaresiz hissedebiliriz. Bu belki de bir özgüven problemi olabilir. Mesela kendinizden şüphe ediyorsunuzdur, yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım? Ya da bunun neticesi ne olacak? Yani kötü bir sonuç mu alacağım gibi ya da başka bir negatif duygu artık. Şimdi şeytan kartı yalnız diyor ki siz yanılıyorsunuz. Yani burada Satürn'ü görüyoruz. Bakın Oğlak Burcu'nu Oğlak Burcu temsil eder şeytan kartını. Aynı zamanda tabii ki Satürn Oğlak Burcu ile ilişkili olan gezegen. Dolayısıyla hani bize bazı şeyleri böyle hani korkutarak öğretmeye çalışır ya da korkutarak harekete geçirmeye çalışır mesela. Ama burada daha çok burada hani bu vesveseyi yaşayıp kendimizi bir tutsak gibi hissetme gibi bir durum söz konusu. Ama burada aslında bu konuda da yanılıyoruz. İşte burada hani tutsakmış gibi gözüken kişilerin aslında zincirleri gayet de kurtulabilecekleri şekilde işte gevşek mesela. Yani bunlardan hani sadece kurtulmak istemeleri gerekiyor yani. Onu yaptıkları takdirde yani burada aslında hani sizin fark etmeniz gereken bir şey de olabilir. Hani korkuyla bunu belki de fark edeceksiniz. O baskı ortamında bunu fark edeceksiniz belki de. Belki de bunu tabii iletişim yoluyla da çözebilirsiniz. Yani sizi huzursuz eden şey nedir? Bunu kendinize itiraf etmelisiniz. Belki de yüksek sesle bunu dile getirmeniz de yine huzurunuzu bir anda kazanmanız için yeterli de olacak olabilir ama iletişimi de tavsiye eder şeytan kartı. Çevrenizdeki kişilerle bu endişelerinizi, korkularınızı paylaşabilirsiniz. Onlar da bunun bir yanılgıdan ibaret olduğunu size kolaylıkla gösterirler. Burada yani endişelerinize, korkularınıza hani cesaretle daha yakından bakmak gerekiyor olabilir. Kaçmak değil de yüzleşmek ve ne olduğuyla ilgili olarak yani düşünmek, konuşmak, başkalarından fikir almak yeterli olabilir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.